Bu ne lan? Lütfen gecenin köründe son ses müzik açmayın. İşten geliyoruz, uyuyoruz. Kısık sesle duyamıyor musunuz? Kulağınızı sik. Merhaba.
Oo Kanzi hoş gelmişsin. Popcorn yer misin?
Afiyet olsun. Ver abi.
Valla çocuklarla partiliyoruz. Müsaitsen gel.
Eyvallah abi, çalışıyorum eyvallah.
Valla. Eyvallah görüşürüz. Allah'a emanet.
Ne biçim apartmana geldik. <laughs>
Abim hani bunun bir aleti var ya, bu bır, bu, bu e, düğme basıyorsun, düğmeye basıyorsun, bu brrr diye dönüyor. Yani bunun otomatiği. Nereden buluruz onu ya? Brrr.
Sen buradan karşı, ben buradan yallah.
Tamamdır abi.
Çantamlar daha <laughs> yavaş yavaş kadar yavaş.
Abi.
<laughs> Aman aman. Ey, arabada eşekten mi atlıyorsun oğlum? <laughs> Belanı ya. <laughs> Ne kodumun ya.
Abi çok teşekkürler.
Hadi gayet dikkat et karşıya geçerken.
Abi bu ne ya? Ne oluyor? <coughs> Evet. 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 Alarmı çalıyor Mehmet. Ne oluyor? Kalksana Mehmet ya.
Abi bir saniye, bir saniye durun ya. Abi nereye gidiyoruz? Ormanın içinde ama ya.
Kalacağınız yere gidiyoruz. Gelin.
Ne Ya boktur güzel adamın tipine bak ya.
Gel lan, mekanlar güzeldir ya.
Vay Allah'ım.
Gelin gelin içeri gelin gelin.
Tamam abi de bize böyle internette böyle değildi ki burası. Nasıl ben dolandırıldık abi, bu, bu ne ya?
Bu gece burada kalacaksınız.
Kim dedi burada kalacak diye? Öyle bir şey yok ki, ben öyle bir şey demedim.
Bu evin eski sahipleri öldü.
Kolay gelsin. Yürü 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 yürü. Yürü ya yürü yürü.
Gelin gelin gitmeyin.
Tamam abi çok sağ ol. Uğraştırdık seni gece gece şey yaptık.
Be kaçmayalım be, bence güzel yere benzer.
Ay güzel yere Lan gebersin. Tamam tamam abi.
Abi abi görüşürük.
Tamam bin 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 bin.
Niçin kaçıyoruz ama?
Bin sen çok soru sorma Yusuf bin. Buna ne oldu ya?
Ne oldu be?
Buna ne oldu ya şimdi ya? Bak ama ha. O pezzevengin işidir ben sana söyleyeyim yani.
Bir şey mi oldu?
O pezzevengin işidir bunlar hep. Gel gel ama ya hava da soğuk.
Be dur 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 dur. Telefonun pili bitti.
Tamam ne olacak telefonun şarjı bittiyse ya.
Bence ayrılalım biz. Sen sağdan git, ben soldan gideyim.
Yoksa benim telefonumun şarjı var ya. Abi nedir bu gerginlik ben anlamadım. Her filmde aynı.
Be dur da adam buldu bizi. Hayır öldürme bizi.
Salak salak gerginlik yaratma. Ben kiraladım, araç kiraladım Cyprus Ways'den ya. Abi. Abi tam vaktinde. Vallahi orada manyak bir adam var. Yok otelinde mi kalacak, yok manyak mıdır nedir? Bununla bir gergin gergin. Neydi borcumuz?
Heyecanlandığım zaman osuruyorum.
Ama her heyecanlandığımda da...
Osurursan düşünsene.
Ee, öncelikle şiirime başlamadan önce öğretmenime teşekkür ediyorum. Ee, Fatma öğretmenim beni buradan çıkarttı. <laughs> Öncelikle hani gösteriye kalkarsın ya. Ben mesela o zamanlar çok heyecanlanıyordum.
Sessiz atıyordur belki.
He, sessiz gibi mi? <laughs> Kendini tut. Tutmaya çalış.
Hayır, şişersin, tutma. Ne tutması hayatım?
Ben osuruğunu tutsun demiyorum ya. Heyecanını tutsun diyorum. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Heyecanını tutsun ya. <laughs> Osuruğunu tutsun diyor.
Çekiyor.
Aldır kendi kendine gidiyor şey.
Nereden? Niye inemezsin canım? İyi, içine bin.
Ya abi binemem ben sıkı
Gel. Hayır hayır düşersin. Düşersin.
Yok sıkı Abi ben de sıkı tutuyorum.
Hayır düşersin. Oğlum düşeceğim, manyak mısın?
Yok sıkı tutuyorum
ben. Tamam. Ölürsen tabii yine gelmem.
Tamam.
Geç kaldık ya. Herkes yerini almış. İnşallah başlamamıştır. Başlamış ya.
Meton mu? Evet.
Yalancı, yalan söyleme. Ne oluyor lan?
Ver lan bir tanesini. Ver lan. Vallahi kaçmayacağım. Vallahi kaçmayacağım. Vallahi kaçmayacağım.
Araba olsam veririm. Bu şarkı benden sana.
Tamam harbiden mi? Dur. Hadi. Müslüm Gürses yok mu ya?
Yok.
Yok mu anlamam. Vereceksin.
Ya nasıl yok abi?
Soğuk sularına kapılmayacak.
Dur. Dur. Alkışla.
Ben bu aralar çok sıkışım. Bana bir beş yüz lira çıkabilme şansınız var mı?
Peder arıyor. Alo, hemen geliyorum babacığım.
Ne yapıyorsunuz ya?
Müslüman mı lan o?
Nasıl insanlarsınız oğlum siz? Hadi bunları anladım birader. Sen ne yapıyorsun şu anda? Nereye daldın boşluğa doğru böyle? Oğlum ayıptır lan, beş yüz lira para vereceğiz lan.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu
Allah belanızı versin. Bana beş yüz lira para verir misiniz? Adam uyudu ya.
Aa, yeni video gelmiş lan.
Ayıp be oğlum senin yaptığın şey.
Benim ne yaptım?
Ya ne yaşıyorsun birader ya?
Çok yakışıklı.
O hayır diyebilirsiniz. Ne yaşıyorsun, adam uyudu ya. Bir beş yüz lira para verir misiniz oğlum?
Abi toptan güzellik o arabayı oraya koymasan.
Garson.
Gözünü seveyim.
Şu kapıyı getir bir çıkacağım
Sarhoş yaptı adam kendini.
Kör oldum.
Sen ne yaşıyorsun birader?
Kör oldum.
Ne yaşıyoruz? Allah belanızı versin gibi dostların ya. beş yüz lira para vereceğiz.
Yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye.